Bu mübarek sahabe e, iman ediyor. Ondan sonra kelime-i şehadet getiriyor arkadaşlar. Burası yani çok önemli, bizi de çok ilgilendiren bir durum. Yani niye? Hani biz bunları böyle okurken bu kısımlardan kendimize bir şeyler çıkartalım. Çıkartabilelim yani böyle. Şimdi bu mübarek sahabe diyor ki e, ya Resulallah kelime-i şehadet getirdi, Müslüman oldu. Yani kendisine bir dosya uzatıldı. Hani biz bir alışveriş yaptığımız zaman en arkasını okuyamayız. İnce yazılar var. Ondan sonra en altında okudum, onaylıyorum diye imza isterler bizden, değil mi? Kelime-i şehadet. Bu da bu mübarek sahabe diyor ki ya Resulallah, yani ben diyor artık e, Müslüman oldum, kelime-i şehadet getirdim. Bunun diyor kelime-i şehadetin benden istediği bir şey var mı artık arkasında? Kelime-i şehadet bizden ne ister? Yani benden ne ister diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o zaman namaz yok, oruç yok, zekat yok, e, hac yok. Bunların hiçbirisi yok. Yani o zamanın şartlarında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, işte ahlaki durumlar, çalmamak, hırsızlık yapmamak, işte her halükarda e, hiçbir şekilde Allah'a şirk koşmamak, bunları söylüyor. Yani sen diyor kelime-i şehadet getirdin, bunlara imza attın. Yani ve bundan sonraki bana gelecek olan Kur'an ayetlerinin de hepsine bu kelime-i şehadetinle beraber imza attın. Şimdi mesela bana sorsalar, sokakta bir röportaj yapıyorlar ya televizyonlarda falan. Deseler ki İslam'ın beş tane şartı var, değil mi? Bunun en hafifi hangisi diye sorsalar ben kendim el cevap en hafifi kelime-i şehadet derim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Çok kolay. Mesela bir adam tesbihi alsa sabaha kadar üç bin defa der, değil mi? Der ki eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Şimdi bizim kaçırdığımız, onların kaçırmadığı, işte o sabıkûn evvelin olan o ashabın kaçırmadığı bir hadise var. Onlar bu kelimeyi söyledikten sonra ya Resulallah bu kelime benden bir şey ister mi diyor yani. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de onun ne istediğini anlatıyor. Bizden de istiyor mu? İstiyor. Biz bununla ilgileniyor muyuz? İlgilenmiyoruz.
Yani işin e, aslına baktığın zaman beş vakit, beş tane İslam'ın beş tane şartından en ağırı kelime-i şehadettir arkadaşlar. Kelime-i şehadettir. Yani sen şimdi iki yüz bin liraya bir ev aldın. Oraya sana imzayı attırdılar. O akşam eve geldiğin zaman uyuyamazsın. Hesap yapacaksın. Ya şu kadar taksit var. Ben bu taksitleri ödemezsem hapse atarlar. Ceza verirler. Şöyle yaparlar, böyle yaparlar, evden atarlar. Çocuklarım dışarıda kalır. Bunların hesaplarını tek tek yapmak zorundasın. Yapmak zorundayız. Ve ben eminim ki böyle e, bu şekilde bir borcu borca giren bir kişi, bir Müslüman sabaha kadar böyle bir yatakta sağ sol yapıyordur yani. Çünkü önemli bir hadise. Ama kelime-i şehadette bizim böyle bir davamız var mı? Yok. Bizim böyle bir sıkıntımız yok. Aslında biz oraya imza attık. Yani Rabbimize söz verdik. Sadece namaz değil, sadece oruç değil, sadece zekat değil, sadece hac değil. Ya Rabbi sen altı bin altı yüz altmış altı ayette bana ne emretmişsen ben hepsinin altına imza atıyorum kelime-i şehadetle beraber. Var mı şu anda öyle bir durum? Yok kardeşim. Ya işte onların durumuyla bizim durumumuz yani. Bizde yok. Olur inşallah. Bilelim de olur inşallah yani. Ama bu e, hani şöyle bazen duyuyorum. Adam diyor ki böyle e, kafir getirmiş böyle çakmak Türkçeyle falan konuşuyor. Hadi buna kelime-i şehadet getir. Bu Müslüman oldu. Yok kardeşim öyle Müslüman değil yani. Nasıl Müslüman oldu? Sabaha kadar kelime-i şehadet getirsin. Olmaz. Olur mu kardeşim? Olmaz. Hani ben diyor bunu hep tekrarlattım diyor ki bunu okey verecek, okey. İmzasını atacak oraya. Ya olsun da sonradan fark etmez, yine gelir. Bizi her saatten bu kadar şey oldu. Ya namaz kılmasın kardeşim ya. Ne kılar ya? Sen bir şey yap da. Allah Allah. Biz de böyle. Efendimiz öyle değil. Yani biz de böyle olmak zorunda. Niye biliyor musun? Biz kendimiz öyleyiz zaten. Biz kendimiz öyleyiz yani. Böyle hani imza dedik ya, bunun altına komple her şeyin bütünün altına imza attık. Yani imzada böyle bir namazda, oruçta, zekatta, zikirde ondan sonra bir eksiklik olduğu zaman sıkıntı var mı? Yok kardeşim.
Bunlar onun sıkıntısını çekmişler. Hani nasıl ki e, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk yedi kişi Akabe biatı, ondan sonra yetmiş iki kişi, yetmiş iki kişi geldiler Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Efendimiz onlara uzun uzun anlattı. Ve ondan sonra dediler ki tamam ya Resulallah sen gel dediler bize. Ve onlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme onlar da sordular. Yani ne istiyorsun bizden ya Resulallah? Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona istediklerini madde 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 söyledi. Onlardan bir tanesi vazgeçti mi? Yok. Bir tanesi vazgeçmedi onlardan. Biz bunu yapamak demediler. Hani nasıl ki oraya imza attılar, onun hepsinin arkasında durdular. Bizde yok. Bizde bizim şöyle bir özelliğimiz var. İyi midir, kötü müdür bilmiyorum. Siz karar verin. Özelliğimiz. Biz şöyle sırt üstü yatalım. Sırt üstü yatalım. Müslüman olduğumuzu da söyleyelim. Kelime-i şehadet getiriyoruz, inanıyoruz falan. Biz cennetin en yüksek tepesini bu yattığımız yerden hayal edelim. Ya gece gündüz zopa yiyen sahabe-i kiram bunu hayal etmedi yani. Gece gündüz zopa yiyen, yani akşama kadar zopa yiyip de sabaha kadar da inim inim inleyen sahabe bunu hayal etmedi bizim hayal ettiğimizi. Biz ediyoruz. Biz de Rabbim böyle bir hayal gücü vermiş.